Merhabalar. 1 Eylül itibariyle, yani yalnızca 15 gün sonra mevcut e-icra Pro uygulaması tamamen devre dışı bırakılacak ve kullanılmayacaktır. Bu tarihten itibaren yeni ve geliştirilmiş e-icra Pro uygulaması kullanıma sunulacaktır. Bu nedenle kullanıcılarımızın herhangi bir kesinti veya sorun yaşamamaları adına yeni uygulamayı ivedilikle deneyimlemeye başlamalarını şiddetle tavsiye ediyoruz. Yeni e-icra Pro uygulamasını kullanabilmek için öncelikle yapılması gereken işlemlerden bir tanesi, Avukat Beta sayfasına giriş yaptıktan sonra UYAP e-imza ile giriş kısmına gelip burada yer alan UYAP e-imza uygulamasını indirin kısmından gerekli dosyayı indirip bilgisayarımıza kurmamız gerekmekte. Daha sonra yine tarayıcımızda cloud.zirve-bilgisayar.com sayfasına geldikten sonra sağ üst kısımdan oturum aç alanına tıklayıp alt kısımda yer alan Windows e-imza servis indir uygulamasını indirip bilgisayarımıza kurmamız gerekmekte. Uygulama indikten sonra bilgisayarımıza kurduğumuzda uygulama otomatik olarak açılıyor olacaktır. Uygulama açıldığı noktada sağ üst kısımda bulunan UYAP'a bağlan olarak geçen U butonuna tıklamamız halinde elektronik imzamızla UYAP arayüzünde otomatik olarak senkronizasyonumuz sağlanıyor olacaktır. Bu kısımda U butonuna bastığımız, yani UYAP butonuna bastığımız zaman karşımıza elektronik imzamızın şifresini girebileceğimiz bir alan geliyor olacak. Buradan imzamızın şifresini girmemiz yeterli oluyor olacaktır bu şekilde. Daha sonrasında tarayıcımız üzerinde yine aynı ekrana gelerek bu ekranda şifrenizi mi unuttunuz butonuna tıkladığımızda İcra Pro aboneliğiniz sırasında paylaştığınız e-posta adresinizi girerek şifre sıfırlama işlemi gerçekleştiriyor olacağız. Mailinizde gelen e-posta üzerinde şifre tanımlaması yaptıktan sonra bir önceki sayfaya, yani cloud.zirve-bilgisayar.com sayfasına gelip oturum aç deyip belirlemiş olduğumuz mail adresi ve şifremizi giriş yaptıktan sonra giriş yap dememiz yeterli oluyor olacaktır.
Uygulamanın sol üst kısmından Zirve Cloud e-icra Pro butonuna tıkladıktan sonra takip açma, sorgulama ve benzeri eski e-icra Pro'da yapmış olduğunuz bilimum işlemleri bu ekran üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Mevcut uygulamanın devre dışı kalacak olması sebebi nedeniyle yeni e-icra Pro'ya geçiş yapmak zorunlu hale gelmiş bulunmaktadır. Bu geçiş sürecinde iş sürekliliğinizin etkilenmemesi için gerekli adımları bir an önce atmanız büyük önem arz etmektedir. Teşekkürler, kolaylıklar.